Mesela ben dediğim o atın Tanrıçanın üstüne bindim.
Delil olarak inandığım bir şey.
Gezdim de. Gelin kameralar önünde size de gösterelim.
İşte kamera önündeyiz zaten, değil miyiz?
Lejyonlarım yok şu an. Birçok tanrı var, ben sadece inandığımı söylüyorum size. Yani efendi, şeytan.
Çünkü ortada bir delil yok yani.
Neden bütün satanistler ruh hastası mı?
Yok bak, öyle bir ithamda bulunmadım ben. Sadece diyorum ki yani.
Biz en azından hissettiğimiz bir şeye inanıyoruz.
Ben de diyorum ki ya bu hissettiğin ruhsal bir problem olamaz mı?
Hissetmediğimiz bir şeye inanmıyoruz yani. Sizin değilse benim de olamaz.
Ama ben ruhsal olarak inandığımı söylemedim ki. Aklen ben, kalben.
Biz de aklen inanıyoruz, kalben inanıyoruz.
İşte ben de diyorum aklen inan.
Kalp gözüyle alakalı bir tık daha.
Tam aklen inanmak için ortada bir delil olması lazım. Somut bir delil.
Siz yaratıcı var diyorsunuz ama o yaratıcının Allah olduğunu iddia ediyorsunuz.
Evet. Evet.
O yaratıcı Allah değil aslında.
Hani bunun delilin ne? Kalbi olarak demiyorum, akli olarak.
Cehennem aslında sandığınız gibi işkence çekme yeri değil. Biz orada görevliyiz ama böyle hani yok asılacak masılacak öyle değil yani. Yorduk seni biraz galiba.
Yok, ben alışığım öyle konuşmaya.
<laughs> Kanıtlayamazsın ki bana sen hiçbir türlü. Var diyorsun, bak ayet arıyorsun. Hani bildiğin bir ayet arıyorsun yani, bir de düşün.
Dur, video, bak video konusu.